Evet, şimdi bu videomuzda da Cin suresi ile ilgili sorular sormuş arkadaşlar. Oraya bir yorum getirir misiniz diye. Cin suresinde bir grup cinin Peygamberimizin okuduğu Kuran-ı Kerim'i yani vahyi dinleyip ona iman ettiklerini anlatan, kendileri hakkında açıklamalar yapan bir grup cinin açıklamasını anlatan ayetler dizisi. Yaklaşık 15. ayete kadar böyle gidiyor. Ondan sonra da Peygamberimize vahiy gönderen vahiy meleği Cebrail'in bazı açıklamaları var. Ve o açıklamalarda da bütün bu Cin suresinin esas can alıcı noktası olan, yani cinler geleceği bilirler mi, bilmezler mi? Bu konuda tartışmalar yoğunlaştığı için bu konuya nasıl olduğunu, geleceğe ait bilginin bilinebileceğini veya bilinemeyeceğinin nasıl olduğunu açıklayan, son noktayı koyan bir bölüm var. 26. ayetten başlıyor. Şimdi önce birkaç şeyi söyleyelim. Burada mesela cinlerin yapmış oldukları olaylar, aldandıklarını, yani bize bazı bilgiler geldi ama biz bu bilgileri doğru zannettik. Biz aslında bize yalan söyleneceğini falan da hiç düşünemedik. Ama aslında bizi kandırmışlar şeklinde açıklamalarla devam ediyor. Ve insanlardan bazılarının cinlere bu şekilde sığınarak aldandıklarını ve onların üzerinde cinlerin istila ettiğini, onları yönlendirdiğini anlıyoruz buradan. Ondan sonra semadaki bazı noktalarda dinlemeye çalıştıklarına, geleceğe ait bilgileri, yani Meleği Ala'dan, üst yöneticilerden, onların yapmış oldukları toplantılardan ve orada alınan kararlara ait bazı bilgileri dinlemeye çalıştıkları ama bunda başarılı olamadıkları anlatılıyor. Şunu söylüyor kendi ağızlarından: biz bilemeyiz o arzda iskan edilmiş olan insanlar, onların başına bir şer mi murat edilmiştir yoksa bir hayır mı gelecektir? Biz bunu bilemeyiz diye kendi ağızlarından açıklamaları var. Kendilerinin durumunu anlatıyor. Bizlerden salih olanlar da var, salih olmayanlar da var. Allah da arzda, yani dünya üzerinde acize düşürmemize imkan ve ihtimal yok. Biz Kuran-ı Kerim'i ve hidayet rehberini dinledik ve kim Rabbine iman ederse artık ne hakkının yenilmesi ne de istila olmak korkusuna uğraması, böyle bir düşünceye girmesi ihtimali yoktur. O hidayet rehberi onu doğruya çıkartacaktır şeklinde. Şimdi <clears throat> Ayrıca burada ilginç çeken 16. ayette ilgi çeken bir bölüm de var. Orada da şöyle söylüyor. Yani bu cinler bir istikamet üzere gitseler, yani Allah'ın kendilerini çizmiş oldukları sırat-ı mustakim üzerinde hareket etmiş olsalardı, aslında biz onları bol bir su ile sulardık, tatlı bir su ile sulardık diye bir bölüm var ki orası çok ilginç. Buradan da biz şöyle bir yorum çıkartabiliriz. Yani cinler aslında bir gezegenleri veya yaşamış oldukları bölgede kendilerine ihtiyacı olan su kaynakları yetersiz olarak yaşadıkları bir bölgede bulunuyorlar diye çıkartabiliriz. Yani onlar aslında belki de kendi kendi gezegenlerini zehirlediler. Bugün bizim de insanoğlu olarak içine girmekte olduğumuz bir durumu bize anlatıyor olabilir. Onlar belki de bunun sonuçlarını yaşıyorlar ve o gezegenden dışarıya çıkmak istiyorlar gibi bir manada çıkıyor buradan. Bunu Zülkarneyn ayetleriyle de birleştirsek, yani ve oradaki Zülkarneyn ayetlerini anlatan bazı hadisler de var. Yani Yecüc Mecüc dünyaya saldırdığı zaman bütün gölleri kurutacak şekilde tatlı su kaynaklarını ele geçiriyorlar ve onları hoyratça kullanıyorlar ve yani göller bile kurudu şeklinde bazı hadisler var, hatırlıyorum. Yani buradan da kendi gezegenlerinde sanki yaşadıkları bölgede tatlı su kaynakları yetersiz ve suya ulaşamıyorlar gibi bir mana çıkıyor sanki. Yani öyle bir durum var burada. Buradaki ayetten, 16. ayetten bunu anlamaya çalışıyoruz. Şimdi ayrıca burada benim önem verdiğim 26. ayetten 28'e kadar, yani sonuncu ayete kadar burada çok önemli bir bilgi veriliyor. Şöyle diyor: Alimul gaybi fela yuzhiru ala gaybihi ehade. Bu ne demek? Yani o gaybı bilendir. Burada Allah'tan bahsediyor. Fela, fakat o yapmaz, yuzhiru, gaybını açık etmez. Bu ne demek? Burada bir sistemi anlatıyor. Yani gelecek ve geçmiş. Şu anın haricinde bizim gözlemleyemediğimiz soyut mekanlar şeklinde, yani buna zaman diyelim. Zamanın aslında içine girebilsek, oraya ulaşabilsek orada soyut olmayan somut bir mekan buluruz. Ama bizim için buradan baktığımızda o mekan soyut oluyor. Yani o öyle bir şey anlatıyor ki burada, gaybını açık etmez derken Sen bunu zahirde gözlemleyemezsin. Yuzhiru geçiyor burada. Açık etmez. Yani ortaya çıkartmaz. O zaman bu ortaya çıkmayan şey yok demek değildir. Orada bir mevcut bir mekan var. Yaşanılan bir hayat var. Fakat sen bunu gözleyemiyorsun. Çünkü neden? O soyut hale dönüşüyor o zamanın içerisinde. Yani mekan zamana dönüşmüş. Zamanla mekana dönüşebilir. Eğer zamanda hızlı yolculuk yaparsan, geçmişe ve geleceğe ulaşırsan belli bir hızla gidip de orada o mekanı sabit bulursun. Burada da şunu söylüyor. Sen burada yaşarken geleceği ve geçmişi gözlemleyemezsin. Yani sistemi böyle kurmuştur Allah demek istiyor. Ama bu onun bilgisine ulaşamayacaksın manasına gelmiyor. Hiç kimseye de bu gaybını açık etmez. Hiç kimse de buna ulaşamaz. Yani sistem böyle kurulmuştur. Ve ondan sonra ne söylüyor? İlla, illa bir istisna kalıbıdır. Bu şu demektir. Burada bir istisna var demektir. Yani bu mutlak değil. Yani ne demek? Gaybını açık etmez, kimse de buna ulaşamaz dedi ya. Önceden bir şart koydu. Sistemi böyle yaratmış dedi. Fakat bu mutlak değil. Ne demek o? İşte istisna kalıbı koydu. İlla dediği zaman bunun istisnasını ben şimdi söylüyorum diyor. Şimdi ne diyor orada? İlla men irteza min resulin. Yani hangisindense razı olduğu bir resulünden, gönderdiği bir elçiden, resulünden. Resul aslında kitap verilen elçi manasına da geliyor. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in kendisine de Resul diyebiliriz. Ve aynı zamanda Cebrail aleyhisselam da Resul oluyor. Yani Allah'ın gönderdiği, vahiy ile gönderdiği elçilerin hepsi bu kavramın içerisine giriyor. Razı olduğu bir Resulünle bunu açık eder manası çıkıyor buradan. Fe innehu ve onun da, bak şimdi sadece elçiyle de sınırlı bırakmadı. İstisnayı ikinci bir genişlikle genişletti. Fe innehu ve onun da yesluku yoluna, yani yoluna, gideceği yola. Peki yol dediğimiz zaman ne bu? Sülük yolu. Peygamberimizin yolu hala devam ediyor. Kıyamete kadar da devam edecek değil mi? O zaman onun hem öncesi var hem sonrası var. Yani onun zamanı kapsadığı etki alanı ne kadar zamana kadar gidiyorsa oraya da diyor ne yapar oraya da? Yesluku min beyni eydihim ve min halfihim. Yani onun yolunun önüne ve arkasına. Yani geçmiş zamanına ve gelecek zamanına. Ne yaparmış? Halfihim rasatı. Rasatçılar koyarmış. Yani rasatçı dediği gözlemciler. Yani onun yolunu takip eden, peygamberimizden önce de olsa Onun getireceği dini bilen ve onu anlayabilen ama ondan önce yaşamış olan ama ondan önce onun sistemini bilen ve takip eden ve bu şekilde onun sistemine kendisini bağlı olarak hissedip araştıran, rasat gözlem yapan demek. Her konuda yapılacak gözlem, bilimsel araştırma da bunun içindedir. Bir bilgiyi kaynağından araştırmak da bunun içindedir. Gizli ilimleri araştırmak da bunun içindedir. Ama bir maddi bir şeyi de gözlemlemek de bunun içindedir. Şimdi halfihim, beynihi ve halfihim dediği zaman yani ne diyor orada? Bakalım iyice ayeti şey yapalım. Min beyni eydihim ve min halfihim. Yani önündeki zamana ve arkasındaki zamana rasatlar koyar. Bu rasatçılar da demek ki bu istisnanın içine giriyor. O zaman ne istisnasının içine giriyor? Buradaki bilgiye ulaşıp geleceğe, gayba ait bilgiyi tespit edebilir demektir bunlar. Liyagleme. Burada da çok acayip bir şey söylüyor. <clears throat> Onlar bilirler ki liyagleme bilinsin diye en kad eblagu, yani belig ve açıkça bilinsin diye. Açıkça bilinsin diye. Risaleti Rabbihim. Rabbinin risaleti. Yani o peygamberin peygamber olduğunu bunlar kanıtlayan mucizevi durumlardır diyor. Bu rasatçıların ve peygamberlerin bu gayba ait bilgileri ulaştırması. Zaten Kuranıkerim incelediği zaman baştan aşağı hep gaybi haberler veriyor. Geleceğe ait de geçmişe ait de. Bir sürü haber veriyor. Buradan da çıkartan bir sürü alim o rasatçı görevini üstlenerek özellikle peygamberimizden sonra geleceğe ait bir sürü gaybi haberler de vermişler. Yani bu da neymiş aynı zamanda? İşte o peygamberin de gerçekten Resul olduğu ve Allah tarafından geldiğinin bilinmesi için de böyle yaptım diyor. Bu istisnayı bu yüzden yaptım diyor. Ve ehata bima ledeyhim, ve bütün bunları da ledeyhim ve ahsa küllü şeyin adede. Bütün bunları da kapsamıştır. Yani bunlar da Allah'ın kontrolünün dışında değildir. Ve bunların hepsini de sayıp tespit etmiştir. Yani o zaman şöyle söylüyor. Bütün bu istisnalar da öyle rastgele olmuyor. Hepsi de belirli bir düzene bağlı olarak oluyor. Ve bunların hepsi de Allah'ın kontrolünde ve bu işler, bu istisnalar da öyle sistem açık bırakılıp da rastgele bir şekilde gerçekleşmiyor demektir. Cin suresi ile ilgili en önemli öğrenmemiz gereken nokta bu bence. Gaybla ilgili konu. Çünkü daha önceki ayetlerde de hep kendileri de işte biz gaybı bilemeyiz, edemeyiz falan. Yani cinlere başvuranların yanlış yolda gittikleri, esas gayba ait bilgi öğrenmek istiyorsan Kuranıkerim'e ve peygamberin getirdiği bilgilere başvuracaksın demektir. Her şey gönlünüzce olsun diyorum.